What is your son's birthday?
Biz erkekler neden böyleyiz? Ne çocuklarımızın doğum tarihlerini ne hatırlarız ne ki. Burada çok güzel bir komple var.
You really don't know his birthday? Do you consider you guys pretty close?
Bakın neler diyor. Adama burada ne soruyor?
Yeah. What is your daughter's favorite subject in school?
Kızınızın okuldaki en sevdiği subject ne diyor? Adam yanlış biliyor.
Social study. Is that true?
Yanlış.
No.
Bakın yanlış diyor kız.
What grade is your daughter going into?
Kızının hangi sınıfta olduğunu söylüyor.
Ninth grade.
Her yüz ifadesinden anladınız.
What's the name of your daughter's school?
Hangi okula gittiğini soruyor kızının. Evet, adamın cevabı yanlış gene.
Ash Creek Elementary School?
Evet, biz erkekler neden böyleyiz ya?
Creek?
Nasıl oluyor böyle bir şey? Nasıl ya?
Something Creek.
Bizim aklımız nerede? Nasıl çalışıyor?
What color are your daughter's eyes?
Hayatımızla ilgili neler? Bu adam kızının göz rengini bilmiyor.
Brown. All right, let's look. That is incorrect.
Erkekler, canım erkekler, aslanlar benim.
They're blue. I have a brown-eyed daughter, though.
Neler yapıyoruz biz ya?
What is your daughter's birthday?
İnanabiliyor musunuz? Doğum gününü de bilmiyor tabii.
Uh, May
<laughs> Biz erkekler bir numarayız.
seventeenth. Oh, no, it's fourteenth.
Aslan gibiyiz.
I don't know what year.
Esas en sondaki adam en güzeli.
Can you name your daughter's teachers?
Ama bu da güzel. Bakın kızının öğretmenin adını soruyor.
Jones.
Adam bir isim söylüyor.
Moore. Isn't that Moore?
Bir bayan öğretmen ismi söylüyor ama daha büyük kızının
That was my elementary school teacher.
Can you name their teachers?
yüksek okuldaki şeyini. Bu adam en acıdığım adamı bu.
Of course I cannot.
What are your daughter's birthdays?
Kızının doğum günü soruyor. Bilemiyor.
Ah, why do you do this to me?
Doğum günü dünmüş kızının.
What about her?
Dün.
I give up.
Any guesses?
Give up. En sonunda ne oluyor biliyor musunuz?
Oh yeah, yesterday.
Bakın dün, dün olduğunu fark ediyor burada.
Her birthday was yesterday and you forgot it.
Karısına soruyorlar.
Can you name the best friend of each of your daughters?
Karısına en iyi arkadaşlarını soruyor.
Uh, Mari Carmen Rojas, Jimena Lopez, Adamari Lopez, Cristina Cornejo.
Üç kızının her birinin tek tek en iyi arkadaşlarını söylüyor.
Uh, can you give us the name of their doctor?
Doktorların isimlerini söylüyor.
Fadi Torres.
Can you give us the name of their dentist?
Doktorların isimlerini veriyor.
Uh, Games Dental Lab.
Dişçisinin ismini veriyor.
Uh, what are your daughter's birthdays?
Doğum tarihlerini veriyor ve adamın yüzüne bakın. Biz erkeklerin acı sonu hep böyle.
Yes, uh, May twenty-eighth, two thousand nine, August eighth, two thousand thirteen, May twenty-fourth, two thousand six,
Niye biz böyleyiz ya? Bu kurtuluşumuz yok mu bizim? <laughs> Garibim.